Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size un, sirke, yağ, sirkeli köpük deneyi yapacağız.
Sirkeli köpük deneyi yapacağız. Malzemelerimiz yarım çay bardağı sirke, bir, e, bir yemek kaşığı bulaşık sabunu, bir yemek kaşığı da karbonat. Şimdi sirkeyi dökelim. Hemen başlayalım.
Sirkeyi bunu mu?
Evet. Sirkeyi bardağın içine döküyoruz.
Kaşıkla mı?
Hayır. Dök. Evet. Şimdi bulaşık sabununu dökelim.
Bulaşık sabunu.
İyice ben yardımcı olayım bununla sana. Ellerin batmasın. Evet. Şimdi karbonatı dökelim.
Şimdi karbonatı dökelim.
Al bakalım. Dök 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 dök. Şimdi biraz karıştıralım ve bekleyelim. Hazır mısın?
Evet.
Bekle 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 bekle.
Oldu bile. Oldu oldu. Çok oldu. Çok çok çok.
Etkileşime girdi ve tepkime gösterdi. Ve <laughs>
<laughs> Bunlar neden yiyor?
ne oldu böyle?
Baloncuk gibi.
Köpük deneyimiz başarılı oldu. Şöyle yakından gösterelim mi? Nasıl eğlenceli gözüküyor. Elif'e de baksana. Başarılı oldu mu deneyimiz? O zaman ne diyoruz? Bir sonraki.
Dön de görüşürüz. Neden bu kadar çabuk eridi ki?
Çabuk oldu değil mi? Beğendin mi?
Evet. Size teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.
Baksana hala devam ediyor.